Arkadaşlar katil palyaçonun sirkinden kaçıyoruz. Videoyu mutlaka beğenin. Hadi başlayalım. Evet. Yusuf'umla beraber. Ha, yerde bir şeyler var kızım. Bunları toplamamız lazım herhalde. Şunları alıyoruz mu? Alıyoruz, tamam. Nereden diyor? Buradan diyor. Aranıyor diyor bak yan tarafta. Bu ne?
Baba tuşa basmadık.
Oba, ben açıyorum bak, sandığı aç.
Tuşa basmadık.
Yüsra ben yapıyorum kızım, bu ne? Burayı çekti, buradan gidiyoruz bak. Bulmacalı. Çok iyi. Bunu mu alıyorum? Bu ne? Arkadaş davetiyesi mi?
Bir tane kapı var.
Burada da bir şey var.
Baba o kapıyı açsana, bir tane kapı var.
Ben girdim. Sen açamadın mı? Kızım gelsen arkamdan. Yukarıya doğru çık. Oğlum ne oldu? Gerilim müziği geliyor sanki. Şunu ver. Yüsra kaybolan şeyler var. Yerdeki malzemeleri topla, belki oyunun sonunda lazım olabilir bize. Abicim ortama bakar mısın? Gergin mi gergin? Gergin. Arkadaşlar videoyu mutlaka beğenin. Video çok önemli bir şey. Beğenmeniz lazım. Bunu da aldık. Şurada da var.
Baba beni beklesene, ben de geleceğim.
O tarafa gidiyor. Ama sen hala orada mısın?
Evet, internet açmayı unutmuşsun.
Oh Allah. Ne? Oyuna internetsiz mi girdin?
Hayır. Yani o internet değil.
Senle konuşacağım diye adam beni yiyeceği şimdi. Canavar çıktı karşıma benim.
Baba orada şeyi unutmuşsun sen.
Onlar senin kızım. Aynı şeyleri toplamıyoruz. Farklı farklı şeyler topluyoruz şimdi, tamam mı? Buradan tıkla bakayım şuna. Atla bebeğim. Aha.
O burada bir tane ya.
Aç bakayım. Hayır! Hayır, ateşler içinde yanıyorum. Yanıyorum ama hepinizi yakacağım. Aa, buradan başlattı tekrardan. Şuradan çık. Yüsra gördün mü onu? Ben seninle konuşacağım diye onu göremedim. Yoksa bağıracaktım çılgınlar gibi.
Baba ben o şeylerden 50 tane toplamışım. Sen kaç tane toplamışsın?
Kaç tane toplamışım? Bakayım.
58.
65. 65 tane toplamışım. Gel oğlum, çık beni yukarı al. Yüsra bir an önce çıkmak istiyorum kızım. Anlıyor musun beni?
Hı hı.
Buradan gitme diyor. Başına bir şey gelebilir diyor ama.
Böyle. Böyle. Böyle bu.
Aa evet ya. Gitme diyor. Ben inadına gittim yani. Anlatabiliyor muyum?
Nereye gittin?
Yanlış yaptım.
Nereye gittin?
Yukarı. Şuradan gittim taşların orada. Sen neredesin?
Beni bekle baba, ben geçemedim şeyi.
Neyi? Yüsra kızım, ben her baktığımda sen sanki oyunun gerisine doğru gidiyor gibi bir hareketlenme var sende bir tanem. Niye böyle yapıyorsun? Kutunun içindekiler 91, 95. Buraya nasıl çıkacağım?
Uçuyorum hep.
Bu ne? Evet arkadaşlar, Yusuf'um de geliyor. Gel kızım sarılalım, bir kucaklaşalım. Neredesin kız? Evet arkadaşlar, Yusuf geldi. Tam tamına 5 dakikadır onu bekliyorum. Açık ve net söyleyeyim. Yerden paraları toplayacağım diye. Bak utanmadan bile gitmiş. Hayır, burası neresi? Oğlum canavarın ağzından çıktık. Bu ne?
Bu canavar değil, bu köpek.
Ejderha işte.
Köpek gibi bir şey.
Yüsra, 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 Yüsra biri gelirse bu ne oğlum?
Bakalım buralara. Bunlar ne?
Bu ne değişik bir şey. Yanına yanaş bakayım. Kayboluyor yanına yanaşınca.
Reset bunlar. Reset, reset.
Yukarı çıkacağız. Allah! İçeride bir şey var.
Bakayım.
İçeride bir şey var, yukarı çıkmam lazım seri bir şekilde. Çık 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 çık. Bu ne? Bir şey aldık. Nereye gideceğiz? Ha. Aa, oraya yemi koy aşağıya. Tamam. Yemi aşağıya koy, kaçmaya devam et bebeğim, tamam mı? Tamam, şimdi yerdekileri ufak ufak toparlayabiliriz. Her yerde Illuminati'nin reklamını yapıyorlar. Tabii ki biz de bunlarla alakası yok. Biz Müslümanız. Onlar şeytana tapıyorlarmış. Bizim alakamız yok. Bunlar saçma sapan şeyler. Evet, bu ne? Oğlum bak ses verip durmayın. Al şunu da bakayım. Nereye gideceğiz şimdi? Yüsra nereye gideceğiz?
Gel buraya aç.
Buradan buradan buradan. Ha? Buradan gideceğiz bak.
Nereden?
Gel şuraya bir baksana sen şurada. Kaybol! Gördün mü bak, bir lafımla kayboldu korkudan.
Vay.
Yüsra şuraya bakar mısın?
Baba ben burada illüzyon görmeye başladım. Gözler beni takip ediyor.
Yüsra her yer aynı zaten bak, yavaş yavaş gidiyoruz.
Baba gözler beni takip ediyor.
Gerçekten bizi takip ediyormuş. Oo, yavaşladı iyice.
Gözler beni takip ediyor.
Hadi. Yüsra bir yere girdim kızım. Aha hızlandı. Ayda Yüsra. Yüsra bu ne? Buraya baksana sen.
Wow.
Aşağı mı atladın?
Mavilere dokunma sakın.
Evet, maviye dokunmayacakmışız. Aynen. Ondan zaten yüksek zıplama vermiş. Baksana ne güzel zıplıyor. Aşağı atlayayım mı direkt? Ben aşağı atladım.
Orada bir tane canavar var.
Aşağı atladım. Nerede canavar var? Hayır be.
Sen görmedin.
Yüsra müzik gelmeye başladı. Her an bir canavar çıkabilir. Kayıp palyaçoyu arıyoruz. Neredesin?
Baba gel buraya gel. Burada bir tane kapı var.
Geldim kızım, arkandayım ben. Tamam mı? Buraya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bir şey çıkmıyor.
Oradan değil buradan.
Ben şunlardan topladım. Kaç para topladın? 189 lira ben para topladım. <laughs> Hemen gidiyor baba baba var ya, hemen gidiyor. Evet. Şimdi buralarda bir şeyler var mı? Şunu da alalım bakalım.
Baba senin ismini ben babam koydum.
Teşekkür ederim kızım. Ben de senin ismini kızım diye değiştireceğim. Bundan sonra telefonu oyundaki adı kızım. Nereye geldik? Bir canavar sesi geliyor ama inşallah bir şey yoktur. Burada. Yüsra bu sandıklar ne işe yarayacağız? Topluyoruz da. Ya topladığımız kadar da kaçırmışızdır herhalde ha. Nereden? Buradan mı?
Buradan.
Oğlum garip garip sesler geliyor. Bu ne? Öbür taraftan mı gideceğiz, buradan mı gideceğiz? Bir deneyelim. Ne kaybederiz ki? En fazla ölürüz değil mi?
Hı.
Abi merhaba, oturuyordun orada, rahatını bozduk ama kusura bakmayın değil mi? Oha, bir şey daha çıktı burada. Al şunları.
Yüsra.
Çok korkuyorum.
Arkadan niye gitmiyoruz?
Gel gel.
Hala diğer taraftan da yol vardı. Ondan dedim ben. İyi yavrucuğum.
Baba sen bende var mısın?
Merhaba abi, nasılsın? Kaybol bakayım bir gözümüzün önünden. Ey o! Şeye döndü, hapishane kaçıyor önüne döndü Yüsra. Yukarı çık hemen. Tam arkamda gelecek palyaço.
Yakaladı beni.
Oğlum gelme, nereye geliyorsun? Şunları almam lazım o gelmeden. Gelmiyor zaten şu anda, toparlayayım.
Çok korkuyorum.
Çıktın mı sen? Sen neredesin? Seni yakaladı mı? Yüsra şöyle geçirdi arkadaşlar. Artık Yüsra'da bir palyaço oldu. Şuradan çık. Tamam. Devrilmeden buraya gel kızım. Benim peşimden gel. Oyun çok uzun yalnız ha.
Evet.
Arkadan gitseydik biterdi bence. Bir taraf, bir yol daha vardı ya, oradan gitmedik.
Neden? Geri dönelim mi?
Hayır. Bak.
Ne?
Yüsra. Hangi kapı?
Dur beraber çözelim.
Kendi açıldı. Kendi açıldı. Ana, küçüleceğiz mi? Yüsra.
Nasıl küçüleceğiz?
Bence buradan iksir alıp küçüleceğiz. Aynen. İç. Yüsra bak bana. <laughs> Hadi hemen al gel. Kızım 2 saatte niye para topluyorsun sen? Parayı bir kere tıklıyorsun. Başında bekliyorum biri çalacak diye korkusuna.
İksir nerede?
Sandıkta.
Hı.
Ha, alayım bari baba. Baba sen de alayım ama.
Vaa, ben daha küçük oldum.
Ben girdim kızım içeriye.
Bak ben daha küçük oldum.
Pıtı pıtı koşuyorum. Yüsra. Yüsra.
<gasps>
Yüsra geldi kızım.
Kenardan kenardan gidelim.
Gel. Geldik Yüsra, peşimizden geliyor, hemen yukarı balona doğru çıkman lazım. Balona çık. Hayır. Ay.
Baba sen yukarıda asılı kaldın sonra öldün.
Beni gebertti çünkü kızım, öyle söyleyeyim sana. Türkçe meali bu.
Seni bekleyeceğim, beraber gidelim.
Bir daha basacağız mı? Bir daha basmıyoruz. Gel koçum gel. Gel koçum gel. Şuradan şöyle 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 şöyle. Kaçtım kaçtım kaçtım.
Gel beraber.
Çıktım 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 çıktım. Şunları alayım.
Baba ben uçuyorum. Ama bak benim ayaklarım yok oldu. Bak bak benim ayaklarım yok oldu.
Ana. Ben de yok oldum bak. Nereye gidiyoruz ki şimdi?
Vallahi uzaya uçuyoruz.
Aşağıda kaldı. Ne? Kara delik mi? Kara delik aldı bizi.
Yüzlere sakın değme.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Gözlere değmeden nasıl geçelim buradan derken ben geçtim. Tamam çok. Ana hızlandı. Oo, o kadar değişik bir oyunmuş ki.
Ya.
Yüsra! Düşüyordum. O kadar değişik ki oyun Yüsra. Oradan oraya ışınlıyor bizi. Şuraya geç. Şöyle şöyle şöyle.
Ya değmedi ama ya.
Ne? Sen orada mısın?
Değmiyor.
Nereye geldik? Bura nereye? Ha buradan gidecek. Yüsra! Palyaçonun köpek balığını gördüm sanki.
Ne?
Bak.
Kardeş bir şuradan geçeceğiz sadece, tamam mı? Bildiğin onun ha. Baksana. Bir hamle yapsa var ya beni paramparça eder şu an. Aman aman sakin dur canım. Şunları toplayayım mı? Yani oyunun sonunda ne işe yarayacağını bilmiyorum ama gene toplayayım ya hadi.
Geri dönmüşüm.
Yüsra orada mısın kızım hala, yapma. Yapma. Hemen gelmen lazım benim yanıma. Şuradan nereye çıkacağız?
Ben seni o şeyde bekledim baba, sen de beni bekle.
Hayda. Kızım çabuk gel. Şuralardan şurayı ben öğreneyim sana anlatayım. Tamam mı canım? Yukarı çıktık tamam. Buradan şuraya. Buraya geçemiyoruz.
Ben oynamayacağım, yapamıyorum.
Şuraya, şuraya. Birazcık korktun mu? Dedin ki en iyisi babam benim yerime korksun dedin değil mi? Doğru söyle. <laughs> Hayır ben tek kaldım. Hayır ya almayacağım onları. Hiçbir şey almayacağım. Kızım gitmiş zaten. Ses geliyor bir yerden.
Zaten baba onlar şeytana taptığı için onlar şeytan yapmış orada.
Karşıya geldik. Karşıda ne var? Allah'ım. Yok ya. Aşağı düşmese. Şuna baksana, apayrı bir dünya. Gezegen gibi.
Evet.
Alttan kökler çıkmış. Ağaçların kökleri. Bu ne ya? Şuna bindik. Sonra buna bindik. Hayır. Hayır. Hayır bana zarar vermeyeceksin değil mi? Seni paramparça ederim. Elime silah verin kardeşim. İşte ne oluyor? Balonları patlatacağız. Aynen. Oğlum sakın bak hareket yapma. Sakın hareket yapma. Balonu patlatıp gideceğim. Sakın. Tamam şunları indir indir indir. Hadi hadi de
Dans ediyor baba, dans ediyor orada.
Ha o eğleniyor şu anda. Tamam oğlum sakin ol. Sen balonla patlayınca iş... Ne oluyor? Bir yerden ses geldi.
Bir tane daha böyle bir oyun oynamıştık, hatırlıyor musun?
Evet ona benziyor birazcık. Hadi oğlum şunu patlat. Evet tam isabet bak. Şuraya doğru şuraya doğru şuraya doğru. Hadi. Ne? Sakın. Sakın oğlum bak üstüme geleyim durma.
Baba şarkı çok kötü.
Hadi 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 indi indi indi. Palyaço ne oldu? Niye hareket edemiyor? Gösteri yapıyor herhalde şu anda. Ne oldu oğlum? Ana kayboldu.
Ay, çok güzel oldu buralar.
Nereye gitti la? İşte nereye gitti la? Korktu mu yoksa? Bak bak elimdeki her şeyi uçurabilirim havaya. Karşıya. Daha karşıya gidiyoruz, farkında mısın?
İksir gördüm, iksir.
İksir ne ki? Örümcek kardeş. <laughs> Şöyle kafamızı çevirelim. Oğlum Allah aşkına bu ne değişik bir yaratık değil mi?
O reset.
Saçmalığa bak ya.
Baba reset, o reset.
O reset mi?
Evet, ona gidince reset oluyor.
Araya sıkışacağım şimdi ya.
Baba ölürsen en baştan başlarsın çünkü reset o.
Hayır, imkansız öyle bir şey olması. Ben oyunu bitirdim. Hayatta baştan. Bu saatten sonra tek adım atmam bu oyunda. Anlıyor musun beni? He? Neredeyse aşağı düşüyordum. Nereye çıkacağız daha? Yüsra bir şey söyleyeyim mi? Yukarıda ben şey gördüm. Balon gördüm.
Ne?
Bak. Acaba oyun burada bitmiyor muydu?
Evet. Ha. Nereye götürüyorsun beni?
Başka bir evrene.
Nereye götürdü? Oo, oyun bitti. Şu tepede ne varmış? Baştan mı başlatıyor? Nereye geldik? Yüsra değişik bir yere götürdü bizi ve burada kalıyoruz. Her neyse arkadaşlar, korkunç palyaçonun sirkinden kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Mutlaka beğenin. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.